Baba Torik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'nın 15. haftasında Greuther Furth Stuttgart'la oynayacak. Greuther Furth şu an ligde 17. sırada bulunuyor 8 puanla. Gerçekten ligde kalması şu an zor gözüküyor. Çünkü gitgide puanlar açılıyor, puan farkı üst sıralarla. Hani bir önce bir galibiyetler alması gerekiyor Fürth'ün. Ama hani oynadığı futbol son zamanlarda düzelir gibi oldu ama bunu bir türlü sahaya yansıtamadılar. Son haftada işte hafta içi maçında Hannover yani rahat bir galibiyet aldı Furth karşısında. O maçta çok da iyi gözükmediler ama onun haricinde aslında bir sene başına göre düzenli görüyordum ben Fürth'te. Ama işte skora yansıtamıyorlar. Gol atmada da büyük sıkıntı çekiyorlar. Şu an ligde sadece 10 gol atabildiler ki ligde en az gol atan iki takımdan biri Furth takımı. Gerçekten sıkıntılı bir dönem Furth adına. Stuttgart ise yani bir türlü şeyi sağlayamadı, istikrarı. Hani bir kaybediyor, farklı bir kazanıyor. Hani mesela geçen hafta Freiburg karşısında kaybettiler. Hafta içi maçında zorlanarak kazandılar Augsburg karşısından 2-1'lik bir skorla kazanabildiler. Ki daha farklı kazanması bekleniyordu. Hani Stuttgart'ta hani korkulan takımlardan biri aslında bu ligde. Yani şaşırtan, sürprize giden takımlardan biri Stuttgart takımı. Bu maçta kadro olarak hani Stuttgart konum itibariyle de Stuttgart formda favori. Sizlere de önerim hani Stuttgart galibiyeti olacak öncelikli. Onun haricinde ise gol bahsinde ise 2-3 gol aralığında bir maç bekliyorum ben. Dediğim gibi hani taraf bahsinde maç sonucu 2, gol bahsinde ise 2-3 gol aralığı benim tercihim.